İstanbul'da skuterlara kaldırım yasağı geldi. Yeni düzenlemeyle 15 yaşından küçükler artık bu hizmetten faydalanamayacak. Düzenlemeler sadece vatandaş için değil, söz konusu hizmeti sağlayan firmalar için de geçerli. Onların da hizmetlerine devam edebilmeleri için resmi başvuruda bulunmaları gerekecek.
Dostum, eve doğru gidiyoruz böyle.
Kimi iki kişi biniyor, kimi kaldırımda sürüyordu elektrikli skuterını.
Ben zaten yolda sürüyorum ama arada kaldırıma çıkıyorum. Bence mantıklı çünkü yayalara çarpılabilir. O konuda haklılar.
Artık kaldırımda sürmek de iki kişi binmek de yasaklandı.
Yo, ben gene kaldırımda sürmeye devam edeceğim.
Neden?
Canım önemli.
UKOME toplantısında elektrikli skuterlar için yeni kararlar alındı. Megakentte 15 yaşından küçük bireylerin bu elektrikli aracı kullanması tamamen yasaklandı. 15 yaşından küçükler binemeyecek, 15 yaşından büyüklerse tek başına binmesi gerekecek. Çünkü alınan yeni kararlar arasında skutura iki kişinin binmesi de artık yasaklar arasında.
Eşimi kuaförden aldım, eve gidiyoruz.
İki kişi yasak bundan sonra.
Biliyorum, biliyorum.
Aynı zamanda azami hız da 25 kilometre olarak belirlendi. Skuterların kullanım hızının 25 kilometre ile sınırlandırılmasının yanı sıra kullanım alanlarında da değişiklikler yapıldı. Bundan böyle elektrikli skuterlar sadece bisiklet ve taşıt yollarında kullanılabilecek. Yani yayaların yürüdüğü kaldırımlarda skuter kullanmak artık yasaklandı.
Kaldırımda gidilmeyecekse eğer yan yolda yol yapılması lazım.
O toplantıda skuter firmalarını ilgilendiren kararlar da var. UKOME toplantısında alınan kararlar sonrasında skuter firmalarının İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne işgaliye bedeli ödemesi gerekecek. Çünkü bundan böyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi skuterlar için özel park alanları oluşturacak. Yani vatandaş da bundan sonra bu skuterları istediği gibi istediği direğe bağlayamayacak.
Uygulama olarak bağlamaları gerektiği için bence normal.
Yani arabalara park yeri bulamıyoruz. Nasıl skuterlara bulacağız?
Bilmem, bence saçma.
Yolculuk sonunda kullanıcıya fatura kesilmesi de zorunlu olacak. Aynı zamanda olumsuz hava koşullarında kullanıcı uyarılacak, hatta gerekirse firma skuturu kullanıma kapatacak. Mega kentte hizmet veren skuter firmaları o hizmetlerine devam edebilmeleri için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne resmi başvuruda bulunması gerekecek. 15 Haziran 15 Temmuz arasında eğer o firmalar başvuruda bulunmazsa verdikleri o hizmet durdurulacak. Dikkat edeceğiz mi?
Bilmiyorum, <laughs> söz veremem.